Arçelik Beko Grundig Android ve Google TV kolay uydu kurulumu ile kanalları yükleme. TV açıkken kumandadan Home ev tuşuna basıyoruz. Menüdeki uygulamalar arasından kolay uydu kurulumunu seçiyoruz. Başlat'ı seçiyoruz. TKGS TürkSat'ı seçiyoruz. Otomatik algılamayı seçiyoruz. Sinyalin bulunmasını bekliyoruz. Sinyal aranıyor yazan yerde onay işareti çıktıktan sonra kanalların HD olarak sıralanması için HD'yi seçiyoruz. Tamam'ı seçtikten sonra son olarak Bitir'i seçiyoruz ve TV TRT 1'den açılıyor. Bütün kanalları sıralı bir şekilde HD olarak yükleme işlemi bitmiş oluyor. Programsız manuel kanal yükleme ve çift uydu kurulum kanal yüklemesi de sayfaya eklenecektir. Abone ve beğeniyi unutmayalım.